Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Ve arkadaşlar size birkaç birkaç duyuru yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sekiz bin üç yüz elli üç kupa oldum. En sonki videolarımda bin kupa falan olmuştum biliyorsunuz ama artık gelişiyorum. Bir de arkadaşlar böyle nasıl diyeyim, bir hafta sonra kutu açılımı gelecek. Onun için kutuda biriktiriyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi Bibi ile bir maça girelim. <clears throat> İyi, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Arkadaşlar artık Nono Live'dan canlı yayın yapacağım. Onu da haberini vereyim. Beraber isteyen gelsin. Kesin gelen olmayacak. Hayır. Ama isteyen gelsin. Açız. Ay öldüm ya. Of. Tamam hadi geç, çıkış çıkış. Eksi beşi de yedik. Şöyle. Arkadaşlar korona günlerinde dışarı çıkmayın. Yani çok acilse çıkın böyle ma e, market ihtiyaçlarında da maske çıkarak yanınızda dezenfektan bulundurun. Ee, öyle. Şimdi şöyle bir kutuya alalım. Altta Penny var. Evet. Hmm, ne yapalım? Gelirse iyi. Yanımıza gelsin. Bay bay. Hay anas. Hı. Ee, şöyle sallasak mı? Yok ya, sallamayalım, boş boş. Ya da sallayacağım. Ya da sallamayacağım. Oh. Gelsin gelsin. Oh mis mis. Aha bu sefer sallarım. Bir gitti. Başka başka dayak yemek isteyen var mı? Hem de en tat Allahu Ekber. Abi ben ben dayak yemek istemiyorum lan. Güle güle. Aha. Aha. Oo, çok iyi oynadım da. Üçüncü müyüm? Evet, işte bu. İyi. Arkadaşlar bugün şöyle bir çıkış diyelim. Lan artı bir ne ya? Bugün e, Jackie ile Bibi'yi on sekiz rütbeye çıkartacağız. Daha sonra Daryl'ı belki çıkartırız. Öyle. O zaman Jackie ile bir girelim mi? Oğlum ya bir de ne diyecektim arkadaşlar. Benim Jackie'm bir seviyede on yedi rütbe oldu. Ve ikide bir kutu açıyorum. Hiç buna gelmiyor. Hiç gelmiyor. Markette de gelmiyor bunun seviye atlaması için. Hiç gelmediği için bir seviyeyle oynuyorum her gün. Allah. Onun için de böyle çetin dişler var.
Ben şuradan abi az alayım kaçayım. Hı, iki tane bana yeter. Mis. Yukarıda Rosa var. Bir de arkadaşlar ileride mesela e, cezalı kutu açılımları da gelecek. Ama nasıl cezalı diyelim? E, kendi biriktirdiklerim çünkü param yok. <laughs> Param yok maalesef. Onun için cezalı kutu açılımı şöyle olacak. Mesela e, ben kutu biriktireceğim. Ama mesela kutu biriktirmemde izin vermeyecek. Mesela ilk birinci olamazsan e, eks, kendini kupa düşüreceğim falan. O tarz şeyler böyle çok böyle paralı ilgisi yok çünkü yok. Öyle bir miktarımız yoktu derken o oh mis mis mis. Aa, ne oldu lan? Bu sefer de üçüncü olursak yes, güzel. Nice. Hadi on sekiz arkadaşlar, Jacky on sekiz rütbe olacak. on sekiz rütbe olması için bir kupa kaldı. Bir kupa. <clears throat> Ee, işte öyle. Sonra Nono, Nono Live'ı dedim. Tamam. Başka işte böyle kupa kasacağız. Mesela Nono Live'da neler yapacak derseniz beraber kutu kasarız. Dostluk maçı yaparız. Yani siz ne isterseniz yaparız orada. Sizin keyfinize bırakıyorum da. Colt abicim. Bak şunları bana ver yoksa senin kelleni uçururum. O benimkini uçurmasın da. Oo. Bir de arkadaşlar Bibi'den Jacky'ye geçmek çok karışık oluyor. Çünkü ben Bibi'de böyle ittiriyorum ya, ondan kaçacağımı düşünüyorum ama mesela <clears throat> bunda hiç öyle değil. Derken burada biri var. Ah ve alamadım. Bakayım, solda Jackie, yukarıda Colt, ortada enerjisi, o da benim. Benim. Sadece benim. Kimsenin oldu. <laughs> Bakayım yedi. Hayır, eksi iki aldım. No. Dararı. Lan oğlum. Bir kupa kalmıştı. Üç kupa kaldı. O zaman sakin ilerleyelim. Bir de arkadaşlar en gıcık yanı rütbeler ilerleyince herkes artık pusuyor. Çünkü yani dokuzuncu sekizinci ölünce bayağı eksi yediğin için böyle yapıyorlar. Ve bu da benim gıcığıma geliyor. <clears throat> Gel bur- buraya. Tamam, mantıklı düşünmüşsünüz de. Yani ben iki saat herkesi arıyorum, canım sıkılıyor falan. Daha sonra da gelince de bir şey oluyor, yeniliyorum. Sonra herkes bir anda dalıyor. Kimse yokken çok saçma oluyor. Arkadaşlık, ha tamam. <clears throat> Tamam. Shelly ile arkadaşız. Onu satak bir gün. Bir gün satak, bir gün satak. Hmm. Oo, iyi ki beni görmedi. Ah, şimdi gör. Ah tamam. Ha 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 ha. Ben sana buradan sıkarım ki. Oo, oo, o kadar vuruyor muydu lan Rosa? Bilmiyorum, bilmiyorum. Aha, bir Nita var. Nita. Ah, hapşıracağım. Ah, tamam. Geçti. <clears throat> Ve arkadaşlar Jacky on sekiz rütbe oldu. on sekiz rütbe. Bu bizim için çok güzel bir şey oldu. Şimdi bir, bir on sekiz rütbe yapalım. Bakalım kaç dakika olmuş? yedi dakika iyi. Şöyle oyna dedik. <clears throat> Arkadaşlar ilerleyince böyle artık nasıl diyeyim, kanal Allah'ın izniyle büyürse artık para da yatıracağım. YouTube'dan paralarımı alıp para yatıracağım. Tamam tamam. Yani onlar büyük bir yana bir hayal olsun. Bizimkiler bir gerçek olsun diyelim. Öyle yani olabilirse belki. Olursa veririm parayı buraya. Sizin için zaten siz kazandıracaksınız. Siz büyüteceksiniz bu kanalı. Ben de o zaman bu parayı kendime değil size kullandırmalıyım. Yani o da kötü olur. Yani bana size kötü olur. Yani ne bileyim anlatamadım da boş verin. Orada biri var. Canı da az. Hop hop hop. Lan lan. Abi alma şunu ya. Alma ya. Gelecek değil mi? Evet. Hadi. Vurdum. İşte bu. Aldı lan Colt. Enerjiyi aldın ama oldun şimdi bot. Tamam. Çok kötü bir espriydi. <clears throat> Şimdi biz alalım. Bir araba al. Tamam. Kafana çakarım. Bir tane daha çaktım mı kafana mükemmel. dokuz enerji. Bir de şunu alalım mı? Bir bakalım kimler var kimler yok. Şurada kesin biri var. Good. Adam korktu ya. Adam korktu resmen. <laughs> Ha ha. Neredesin? Hoppa, burada mısın? Lan adam yok. Resmen adam yok. Selamu aleyküm. Ve birinciyiz. İşte bu.
Yay, Bibi de on sekiz rütbe oldu. Bakayım. dokuzuncu dakikalar. Hmm, video bu kadar mı olsun yoksa bir bakalım kaç? dört yüz altı kupa, dört yüz. Tamam. O zaman Daryl'ı da on sekiz rütbe yapıp arkadaşlar videoyu bitirelim. <clears throat> Öyle. Tamam. Şimdi giriyoruz. Hmm. Arkadaşlar Daryl'ı şunu sevmiyorum. Çok ağır ya. Çok ağır. Ne bileyim ya da tipinden mi öyle bir oynayamıyorum. Oynayasım gelmiyor. Lan iki vuruyordum. Dur. Ama çok fena vuruyor. Yani bayağı fena oturtuyor. Yani ağır sikletlerin herhalde ya en güçlüsü ya da en güçlülerinden biri olabilir. Hay. Ben seni alacağım. Israr. Lan yüz. Lan yüz canda da beni almazsın ya. Of. Eksi üç yedik. O zaman video bu kadar mı oldu? O zaman bu son turu olsun. Bundan sonra da oynamayalım. Artık bir haftayı bekleyin. Hafta hafta atarım belki ya da haftada iki. Öyle değişecek. Ve Colt. Colt diyorum, Leon. Leon orada, tamam. Sen al abicim. Ben de şunları toplayayım. Aha, şurayı çok sevdim. Ora benim olacak. O iki tane. Allah. Tamam. Vur vur. Aferin. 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 Lan. Aha ya yine mi? İlk kim öldü? İlk ben ölmüşüm ya. Of. O zaman arkadaşlar video bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.